Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız 2024 portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Çan 2 Termik ile devam ediyoruz. Şirket tarafında yaşanan son biliyorsunuz gelişmeler çok iyi haberler yok. Şirket tarafında biraz satışlar gelmekte. Aynı bugün şişe cam fabrikaları için de biliyorsunuz çok benzer ifadeler kullandım. Yani bu senetler sanki çok fazla Borsa İstanbul rekor kırarken, Borsa İstanbul %20 prim yaparken, endeks 9200'e giderken sanki çok yükselmişler. Böyle ana hedeflerine ulaşmışlar da satış yiyorlar. Yani ne yaptılar ki bu şirketler gidip de borsa düşerken geri çekiliyorlar? Bu yüzden tabii yatırımcının sabrını sorgulamaya şirketler. Bu açıdan maalesef devam ediyorlar. Çan 2 Termik'te bir kez daha satış yemeye başladı maalesef. Hem dün hem bugün, yani salı çarşamba günleri çok iyi gözükmüyor. Ama bu bozulmanın göstergesi mi?
Bu ciddi bir artık şirketin düşeceğinin habercisi mi? Tabii ki değil. Bu bir düzeltmedir. Yeter ki şirket 18.30-18.50 bölgesini patlatmasın. Önemli olan konu bu. Yani eğer biz gider 18'lerin altına inersek bu iş düzeltmeden çıkar. Momentum kaybına dönüşür. O yüzden iki günlük yaşanan şirketteki satışları hemen bozulma anlamına getirmiyoruz. Çünkü teknik değişmez öncelikle. Tekniğe doğru geri çekilme yaşanır. Düzeltmeye doğru inerler. Ondan sonrasına bakarız. Eğer 18'ler patlarsa, yani 18 18.30 bantları aşağı kırılırsa deriz ki tamam artık. Yani bu şirket hedefte doğru ilerleyişini göstermekteydi. 15.800'den beri de birlikte bir yükseliş bekliyorduk. Hedef 1, hedef 2, hedef 3 diyebiliyorsunuz ki 15.800'den beri size şuradan beri anlatıyorum artık kritik dönecektir diye. Deriz ki buraya kadarmış. Yani hedefler %20 yaptı şirket 45 günde anca. Çok geri kaldı ama buraya kadarmış der. Bozulmayı anlatmaya başlarız. Momentum kaybını anlatmaya başlarız. 18'lerin altına iner. 18.30, 18.50'ler üstünde fiyatlayamaz ise. Bunu unutmayın. O yüzden 18'e kadar inişini normal ama 18'lerin altına inişini bozulma olarak kabul ederiz. Ve 19.820 hedeflerine gelen Çan 2 Termik gerçi oraya bile gidemedi. 19.820 hedefine daha gelemeyen bile Çan 2 Termik'in daha doğru düzgün eski fiyatlarına dönemeden momentum kaybına başlayıp zayıflayacağını anlatmaya başlarız. Bu yüzden 18 rakamın altına inmesin. 18.30, 18.50 üstünde bir şekilde kapatmaya devam etsin diyeceğiz. Çok büyük kayıpta yatırımcı biliyorsunuz ki, yani 2023'ten beri tabii ki ayrı kayıpta, son 6 aydan beri ayrı kayıpta, Aralık ayından beri ayrı kayıpta. Yani kim nereden aldıysa hep kaybetti Çan 2 Termik tarafında. Siz yani 15.816 bandı diyoruz ya, inceleyip baktığımızda çok ucuz. Yani en dipten bile aldığımızı varsaysak yine de baktığımızda şirket yani geri kaldı baktığımızda. Diğer şirketlere nazaran incelendiğinde zayıf kaldığını unutmamak şart. O yüzden hala genel itibariyle bakıldığında her türlü yatırımcı kaybediyor dememin sebebi budur. Hep geri kalıyor. Nereden bakarsak bakalım. Kim nereden alırsa alsın bekleyince hep herkes kaybettiğini görüyorsunuz maalesef. Olay bu yani. Bu yüzden bir de eğer 18'lerin tekrar altına inerse daha da zayıflama ortaya çıkar ve zaten yatırımcının büyük bir mağduriyeti var. Haziran, Temmuz döneminden bu yana sözde BIST 50 olan Çan 2 Termik tarafında maalesef hala bu süreç devam edecek gibi duruyor. Endeks 9200'e kadar giderken gitmeyen şirketler en ufak düşüşte, bak şirketler diyorum, Çan 2 Termik'le ilgisi yok. Her şirket böyle. Sanki çok yükselmişçesine düşmeye devam ediyorlar maalesef hala. Bu yüzden bunları çok iyi bulmadığımızı bir kez daha ifade edelim. Bir an önce 18 altına inmeden 18.30 18.50 tutulmalı ki tekrar 19.820'ler 26.121'ler kaldığı yerden hedef olabilsin Çan 2 Termik tarafında bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. 2024 yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını 3 aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda 2024 portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explorer üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu 10.000'den fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama 2004 portföyü kuruyoruz ve 17 farklı video ile de yaklaşık 18 saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan 2030 portföy kurmak üzerine kadar yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık 24 saati geçti. Şu anda 60 farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.